Ayran içelim.
Biraz daha <laughs> Kızlar siz de için rahatlayalım.
Evet, çok güzel ayran, çok güzel oldu.
Hmm. Emine, kayınvaliden şiveli konuştu.
Efendim.
Sen de öyle konuşuyor musun şiveli?
Evet, ben şiveli konuşurum aslında da. Başlayacağım.
Kibarlık mı yap?
<laughs> Şimdi nasıl? <laughs> Yok yok hayır. Ben köyde köylü Emine'yim. Antalya'da Antalyalı.
E o zaman bir görelim şiveyi.
Tamam.
Mesela çok güzel olmuş, ellerine sağlık.
Hı. Afiyet olsun. <laughs> Şimdi ona ne diyeyim aslanım?
Kız diyeceksin ki yani ben hani çok güzel olmuş, ellerine sağlık de bu şiveyle.
Ben söylemek istiyorum.
Söyle Ceren.
Söyle bakalım.
Endeki pek güzel olmuş. Bana bir tane daha koy getir.
Aynen.
Vay.
Ende.
Aa, bak.
Bravo. Bravo kız, sen de biliyorsun.
Biliyor, evet.
Bir tane daha mı koyacağım?
Bir tane daha ende.
Ende enden.
E gel o zaman.
Ende.
Ha.
Kız Emine abla, yörük olan sensin, konuşan benim. Sen daha şehirden çıkamamışsın gari.
Ellerine sağlıktır. Oldu mu?
Afiyet olsun. Oldu oldu.
Evet. Oldu mu?
İçiverin garendekini siz. İçiverin de rahatlayıverin.
İçi verelim gari. Buradan sonra nereye gidiyoruz?
Keşkek dövmesine gideceğiz buradan sonra. Bir keşkek dövelim.
E hadi o zaman. Gidelim. Keşkek dövmeye gidelim gari.
Gari.
Gidelim gari.
Döveyiverin gari, aynen. <laughs> Kızlar bugün sizi traktöre bindirivereceğim. Gezdirivereceğim. Köy neymiş siz onu bugün göreceksiniz.